Yeniden merhaba herkese. Bugün sizlere gördüğünüz gibi farklı bir arka plandan video çekiyorum. Ankara'dayım, ailemin evindeyim. Videonun başlığından da anlayabileceğiniz gibi MAC rujlarımla ilgili bir video hazırlamak istedim size. Çok severek kullandığım MAC rujları hem size tanıtmak hem de biraz fikir vermek istedim. Ve videonun sonunda da sizi bir sürpriz bekliyor. Size hediye edeceğim bu küçük armağanları kazanabilmek için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın lütfen. Öncelikle benim çok sıklıkla kullandığım renkle başlamak istiyorum. Bu rujun çok fazla müdavimi var. Ben de onlardan biriyim. Kinda Sexy. Gördüğünüz gibi çok az kaldı çünkü gerçekten sürekli bunu kullanıyorum. Bu rujun kesinlikle herkese çok yakıştığını düşünüyorum. Özellikle koyu göz makyajlarıyla çok böyle güzel bir bitiş sağlıyor bence o makyajlarla ve çok doğal, sadece maskara uyguladığınız ya da allık uyguladığınız makyajlarda da çok güzel bir uyum sağlıyorlar bence. Şu anda benim yüzümde çok az makyaj var ve bu ruju kullandım yine. Bitişi satin yapıda, çok yumuşak. O yüzden dudakları kesinlikle kurutmuyor. Öncesinde bir peeling yapmanız ya da dudaklarınızı nemlendirmeniz gerekmiyor. Ben bu ruju yine MAC'in Bold Bear isimli dudak kalemiyle kullanıyorum. Birebir aynı renkteler. Ben dudak kalemiyle ruj kullanmayı daha çok seviyorum. Çünkü böyle jilet gibi sürebilenlerden değilim ne yazık ki. Hep bir rehbere ihtiyacım oluyor. O yüzden eğer uygun bir dudak kalemim varsa onu kullanıyorum. Eğer yoksa da bir ruj fırçasıyla önce dudaklarımı çerçeveliyorum mutlaka. Şimdi size Kinda Sexy'yi biraz daha yakından göstereyim. İkinci favorim ise Faux. Muhtemelen bu ruju da yine her biriniz biliyorsunuz. Şu anda dudaklarımda bu var. Hemen değiştirdim rujumu. Bu ruj da gerçekten çok kullanışlı renklerden bence. İçerisinde biraz kahvelik var, biraz leylak rengi var, biraz pembelik var. Ama sürdüğünüzde ne böyle kahverengi duruyor ya da böyle pes pembe duruyor. O yüzden böyle tam ortada bir renk. Bu da yine çok koyu göz makyajlarıyla ve çok doğal makyajlarla çok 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 güzel oluyor. Bunun yapısı da yine satin bitişli. Bu satin rujlarını özellikle MAC'in gerçekten çok beğeniyorum. O kadar yumuşaklar ki hiçbir şekilde dudağı kurutmuyorlar. Ve gün boyu böyle çantanızdan çıkarıp hiç aynaya bile bakmadan hemen böyle sürebileceğiniz rahatlıktalar. Ben bu ruju bir kalemle kullanıyorum. Hemen size onu göstereyim. Essence'ın 06 numaralı dudak kalemi Satin Mew diye geçiyor. Bunlar birebir aynı renkteler gerçekten. Ben bazen bunu biraz önce gösterdiğim Kinda Sexy ile de kullanıyorum. Tek başına da kullandığım oluyor. Şimdi size Faux'yu biraz daha yakından göstereceğim.
Üçüncü rengim ise Twig isimli bir renk. Bu Faux'nun biraz daha koyusu. İçerisinde biraz daha morluk, böyle pembelik ya da bordoluk. Bir sürü renk söyledim. Biraz daha koyusu diyebiliriz galiba. Şu anda dudaklarımda var. Bu da gerçekten güzel renklerden ama buna böyle nude diyemeyiz bence. Biraz pembelik olduğu için koyu göz makyajlarıyla da kullanılabilir. Evet, sade makyajlarla da kullanılabilir ama ben şahsen bu ruju daha sade, makyajımı daha sade tuttuğum zamanlarda kullanıyorum. Böyle hafif pembe bir allık, sadece maskara şeklinde. Bunun yapısı da yine satin. Elimdeki birçok MAC ruj gerçekten satin bitişli. Şimdi size Twig rengini yakından göstereyim. Ve bir diğer satin bitişli rujum Whirl isimli ruj. Bu bu arada ikinci paketim. Bir tanesini bitirdim. Çok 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 sevdiğim bir renk. Özellikle kış aylarında ya da sonbaharda çok kullandığım renk. Fakat bu yıl böyle bu aralarda çok fazla kullanmaya başladım. Çok sade bir makyaj yaptığımda yine çok yakıştırıyorum bu rengi o makyajla. Biraz daha koyu gördüğünüz gibi şu an dudaklarımda var. İçerisinde biraz kahvelik ve pembelik de var bu arada ama bu sefer hani şey diyebiliriz. Faux gibi pembelik yoğun oranda değil de kahvelik ve bordoluk biraz daha yoğun oranda bir renk bu. Şimdi size Whirl'ü yakından gösteriyorum. Beşinci satin bitişli rujum ise beni kesinlikle ben yapan rujlardan bir tanesi. Bence bu rujun tek müdavimi benim çünkü hiç kimsede duymadım bu rengi gerçekten. Kendime çok yakıştırdığım bir renk. Retro isimli renk. Şu anda da dudaklarımda var ve gördüğünüz gibi dişleri çok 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 beyaz gösteriyor. Zaten şimdiye kadar gösterdiğim bütün renkler genellikle dişleri daha beyaz gösteren tonlarda rujlar. Bu biraz önceki Whirl isimli ruja biraz benziyor olabilir. Aslında birbirinden ayrılan çok önemli bir özellikleri var. O da Retro'da biraz daha kırmızılık olması kesinlikle. Daha bordoya yakın olması. Benim bu Retro isimli ruju kullanırken kullandığım yine bir dudak kalemi var. MAC'in Chicory isimli dudak kalemi. Birebir aynı renkteler diyebilirim. Fakat bunu daha böyle bastırmadan çerçeveleyerek Whirl isimli rujla da kullanıyorum. Bu Chicory isimli dudak kalemine de mutlaka bakın derim. Eğer retro almazsanız bunu da kullanabilirsiniz bence tek başına. Ama tabii ki kalemler satin bitişli rujlarına göre biraz daha kuru yapıda oluyorlar. Şimdi size retroyu yakından göstereceğim.
Altıncı satin bitişli rujumuz Spirit. Bu da kesinlikle bence benim keşfettiğim rujlardan biri. Hiç kimsede duymadım, hiç kimsede görmedim ve çok da fazla sürdüğümde soru aldığım bir renk. Bu biraz daha içerisinde kahverengilik yoğun olan renklerden. Satin bitişli yine her zamanki gibi. Bunu da gerçekten çok beğenerek kullanıyorum. Bu biraz daha kahveye yakın olduğu için böyle çok açık sütlü kahve farlarla, mat bitişli farlarla ve böyle yoğun aydınlatıcılarla çok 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 güzel oluyor. Şimdi size Spirit'i yakından göstereceğim. Ve geldik bence beyaz tenlilerin favorisi olan rujlardan bir tanesine. Yine çok ikonik rujlarından bir tanesi MAC'in çok fazla müdavimi olan rujlarından Stone isimli rengi. Bu da satin yapıda. Sürümü çok kolay, oldukça basit. Bir dudak kalemi kesinlikle kullanılması gerekiyor. Benim şu an buna uygun bir dudak kalemim yok. Dudak fırçasıyla, ruj fırçasıyla uyguluyorum şu anda. Beyaz tenlilerin çok fazla makyaj yapmadığı zamanlarda, özellikle tenlerini oldukça beyaz bir şekilde bıraktıklarında, işte kontür uygulaması veya allık çok fazla kullanılmadığında yoğun aydınlatıcılar ve yoğun maskarayla çok güzel olan ve beyaz tenlilere çok yakıştırdığım bir ruj. Kendime de çok yakıştırıyorum gerçekten. Evet, biraz zor bir ruj. Bu zorluk renginden dolayı, kesinlikle sürümünden kaynaklı bir zorluk değil. Yaz, kış kesinlikle kullanılabileceğini düşünüyorum. Evet, belki pikniğe giderken ya da ne bileyim parka, bahçeye gezmeye giderken kullanılmaz ama özel akşamlarda, gecelerde, davetlerde veya bir yemeğe çıktığınızda akşam kullanılabilecek bir renk diye düşünüyorum. Beyaz tenlilerin favorisi olabilir, evet, ama buğday veya esmerlerde de yakışabileceğini düşündüğüm bir renk. Ama beyaz tenlilere biraz daha fazla yakıştırdığım bir renk. Şimdi Stone'u size her zamanki gibi yakından göstereceğim. Ve geldik meşhur Ruby Woo'ya. MAC'in kırmızı rujlar skalasında kendime en çok yakıştırdığım renk Ruby Woo. Dişleri kesinlikle sarı göstermeyen bir kırmızı tonda. Favori kırmızı rujum diyebilirim gerçekten. Sürümü çok zor. Öncesinde mutlaka dudaklarınızı çok iyi nemlendirmeniz veya peeling yapmanız gerekiyor. Benim gibi sürekli dudaklarını yalayan biriyseniz ve dudaklarını yiyen biriyseniz eğer çok çabuk yok olabiliyor ruj ve her yer böyle çatlak çatlak olabiliyor. O yüzden çok iyi nemlendirmek gerekiyor kesinlikle. Yine MAC'te bulunan Cherry isimli dudak kalemiyle birebir uyuyor renkleri ve asla dudak kalemi olmadan kullanamayacağınız bir renk. Tek sürüşte hemen böyle kendini veren, gösteren bir renk değil. 2 kat ya da 3 kat uygulamanız gerekiyor. Gerçekten tebeşir gibi bir ruj diyebiliriz. Eğer dudaklarınızı işte benim gibi ısırmıyorsanız, yalamıyorsanız, kemirmiyorsanız bir şey yiyip içmediğiniz sürece, hatta bazen bir şey yiyip içtiğinizde de oluyor. Belki biraz böyle pudrayla sabitlediğinizde çok uzun süre kalan bir ruj kesinlikle.
Benim en sevdiğim kırmızı diyebilirim. Siyah bir eyeliner, bol maskara, biraz allık ve Ruby Woo'yla gerçekten çok şahane bir görünüme sahip olabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi size Ruby Woo'yu yakından göstereceğim. Ve geldik son MAC rujuma. Bu rengi son zamanlarda çok fazla duyduğunuzu düşünüyorum. Benim de son birkaç haftadır kullandığım bir renk ve hemen favorim haline geldi. Mud Wrestler isimli renk. Çok nude bir renk, çok güzel bir renk. Yumuşacık bir yapısı var gerçekten. Koyu göz makyajlarının vazgeçilmezi olacağını düşünüyorum. Şu an benim gibi açık beyaz tenlilerde çok soluk, solgun duruyor bu renk, farkındayım. Ama böyle bronzlaştığımızda ve böyle çok yoğun aydınlatıcılarla kullandığımızda yanık tende çok yakışacağını düşündüğüm bir renk. O yüzden esmerlere zaten kesinlikle çok yakışır. Ama beyaz tenlilere de söylediğim gibi böyle bronzlaştığımızda çok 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 yakışacağını düşündüğüm bir renk. Şimdi size Mud Wrestler'ı yakından göstereceğim. Ve videonun sonuna geldik. Umarım sizin için MAC rujlar hakkında ufak da olsa rehber niteliğinde bir video olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ve kanalıma hala abone değilseniz yeni gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Şimdi gelelim hediye ile ilgili şartlara. Yapmanız gereken şey çok basit. Sadece kanalıma abone olmanız, bu videoyu beğenmeniz ve aşağıdaki yorumlar kısmına bu rujlar içerisinde sevdiğiniz ve hediye etmemi istediğiniz rujun adını yazmanız. Aranızdan 2 kişiye bu rujları hediye etmek istiyorum. Ve bu çekilişin ne zaman biteceği şu an aşağıda ekranda yazıyor. Beni izlediğiniz için her zamanki gibi çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Aman yarabbim, karar vermek ne güç şeymiş. Yani bir kişi, iki kişi olsa neyse ama tam 4 kişi. Gel de şimdi karar ver. Of, Nikanor Ivanoviç biraz zayıf ama yani hiç fena değil. Ivan Kuzmiç de hiç fena değil. Ya Ivan Pavloviç de birazcık şişman ama yani gösterişli bir erkek. Baltazar Baltazaroviç de çok değerli bir adam. Uf, karar vermek çok güç şey gerçekten. Yani mesela Nikola Ivanoviç'in burnunu, Ivan Kuzmiç'in böyle dudaklarını alsak, sonra Baltazar Baltazaroviç'in böyle halini, tavrını, sonra Ivan Pavloviç'in de böyle gösterişini eklesek, işte o zaman karar vermek çok kolay olurdu. Ama böyle şimdi böyle düşün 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 düşün, vallahi başıma ağrılar girdi ama. Uf, aslında Aslında bence en iyisi isim çekmek. Ben bunların hepsinin adını bir kağıda yazayım. Ondan sonra şurada çantamın içine koyarım isimlerini. Sonra böyle gözlerimi kapatırım. Şöyle elimi şöyle bir karıştırırım. İçinden bir isim çekerim. Artık kim çıkarsa kocam o olur. Yani işi kısmete bırakmak en iyisi bence. Evet, ben onların hepsinin adını şöyle bir kağıda yazayım. Yani kızların işi gerçekten çok zor. Yani bunu erkeklerin anlaması çok zor. Hele ki aşık olan kızların çok zor. Ivan Pavlovich, Ivan Kuzmich, Baltazar Baltazorovich, Nikola Ivanovic. Evet, hepsini şöyle yazdım, tamam mı? Bunların içine atıyorum. Evet, gözlerimi kapatacağım ve kim çıkarsa gerçekten kocam o olacak ve hiç mızıkçılık yapmayacağım. Tamam. Karıştırıyorum, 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 karıştırıyorum. <sighs> İçimi bir korku kapladı. Allah verir de Nikolay Ivanovic çıksa. Ama niye o çıksın ki yani? Ivan Kuzmich'in nesi var? Baltazar Baltazorovic'in nesi var? Ay tamam, tamam artık çekiyorum. Kesinlikle çekiyorum, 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 çekiyorum. Ay ben hepsini birden çektim. Ay ben hepsini birden çektim. Yani şimdi bunların bir tanesini çekmem gerekiyordu ama çok kafam karıştı. Yani Ivan Pavlovich var, Ivan Kuzmich var. Onun böyle gösterişi, şişmanlığı falan var. Ama Baltazar Baltazorovich çok değerli bir adam. Aslında Nikolay Ivanovic'in dudaklarını, Ivan Kuzmich'in burnunu alsak, onunkinin de işte halini, tavrını, gösterişini eklesek her şey tam olacak. Ama şimdi böyle karar vermek çok güç oluyor.